Ajansspor. Gomis, Panterdim, Galatasaray'da aslan oldum. Ajansspor Haber. Suudi Arabistan'ın Al Hilal takımında forma giyen Galatasaray'ın eski yıldızı Bafetimbi Gomis, Fransa'nın SoFoot dergisine kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. 35 yaşındaki Fransız futbolcu Gomis, Galatasaray ile yaşadığı ayrılık süreci ve Suudi Arabistan'da devam eden kariyeri hakkında şu ifadeleri kullandı. Galatasaray, gerçek bir aslan istediği için beni transfer etmişti. Galatasaray'dan ekonomik nedenlerden ötürü ayrıldım. Bir yabancı oyuncunun attığı en çok golü attım, rekor kırdım ve şampiyon oldum. Galatasaray'da hedeflerime ulaştım. Swansea'da başarısız olmuştum ve Fransa dışında ilk kez Galatasaray'da başarılı oldum. O yaşta bu mücadeleyle başa çıktım. Galatasaray'da oynadıktan sonra aslan oldum. Galatasaray, gerçek bir aslan istediği için beni transfer etmişti. Bana Fransa'da panter diyorlardı ama ben hayvanların kralı olmak istedim. Burcum aslan. Ayrıca, Senegal kökenliyim. Kendime limit tanımam. Suudi Arabistan'da yaşamak güzel. Suudi Arabistan Ligi, Türkiye Ligi'ne çok benziyor. Al Hilal'e karşı herkes kapanıyor. Çok ufak boşluklar bulabiliyorsunuz. Gol atmak kolay değil. Fiziksel olarak çok güçlü olmak zorundasınız, çünkü çok fazla ikili mücadele oluyor. Ayrıca, teknik kapasitesi yüksek bir lig. Taktiksel açıdan gelişmesi gereken yönler var. Suudi futbolunun, uluslararası alanda tanınması için biraz daha tecrübeye sahip olması gerekiyor. Buraya tatil yapmaya gelmedim. Suudi Arabistan'da yaşamak güzel. Suudi Arabistan'da sınırlar kapalı olduğu için kimse bilmiyor ama burası harika bir yer. Çok güzel manzaralar, harika bir tarih ve çok cömert insanları var. Bence yakın gelecekte Suudi Arabistan, yıldızı parlayan ülkelerden biri olacak. Öte yandan Fransız futbolcu Bafetimbi Gomis, bu sezon Al Hilal formasıyla 21. maçta 14 gol ve 4 asiste ulaştı.